Gebelik her ne kadar doğal bir süreç olsa da e, günümüz koşullarında gebe kalmadan önce yapılan kontroller hem annenin hem de bebeğin hem hayatta kalma ihtimallerini hem de sakatlıktan koruma, e, korunma ihtimallerini artırabilecektir. Ee, özellikle e, ileri yaş gebeliklerine doğru günümüzde kayma olduğundan, bunlar da diyabet gibi, hipertansiyon gibi kronik hastalıklar daha sık görüldüğünden gebelik öncesi bakım ve danışmanlık daha önemli bir hale gelmiştir. Bize ne sağlıyor gebelik öncesi bakım ve danışmanlık? Örneğin diyabeti olan birisi varsa, oral antidiyabetikler kullanıyorsa bunların gebelikte daha güvenli olan ilaçlara, yani insüline geçilmesine fırsat tanımakta. Eğer kontrolsüz diyabeti varsa kontrollü hale getirildikten sonra gebe kalınması sağlanarak buna bağlı doğumsal anomalilerin riskleri azaltılabilmekte. Ya da e, kronik hipertansiyon olan birisi tansiyon düşürücü ilaçlar kullanıyorsa gebe kalmadan önceki ziyaret sırasında bu tansiyon düşürücü ilaçlar gebelikte güvenli ilaçlara döndürülebilmekte ve bu şekilde bebeklerdeki sakatlıklar azaltılabilmekte. Benzer şekilde örneğin epilepsisi, yani sara nöbetleri olan bir kişi eğer ilaç kullanıyorsa bu ilaçlar gebe kalmadan önce bilinirse ilaçların kesilmesi, güvenli ilaca döndürülmesi ya da çoklu ilaçtan tekli ilaca geçilmesi gibi tedbirler alınarak bu sayede ilaçlara bağlı olan anomaliler, özürler ortadan kaldırılabilecektir. Yine gebe kalmadan önceki vizitte folik asit takviyesi yapılması bebeklerde nöral tüp defekt dediğimiz sorunların azaltılmasına katkı sağlayacaktır. Ya, benzer şekilde kronik hastalıklardan diyabeti olan, hipertansiyon olan, kolajen doku hastalığı olan, daha önceki gebeliğinde preeklampsi geçiren, kronik böbrek hastalığı olanlar e, tedavi, bazı e, tedavi demeyelim de e, tedbirler alınırsa, yani profilaktik ilaçlar kullanırlarsa onlarda gebelikle ilgili bazı sorunlar, ölümcül sorunlar hem anneyle ilgili hem de bebekle ilgili azaltılabilmekte. O yüzden gebelik öncesi bakım günümüzde çok kıymetli e, hale gelmektedir.